Otur oraya.
Ya biz böyle sırtımızı döndük gibi olduk, kusura bakmayın.
Otur oraya. Otur oraya.
Klima sıcak mı? Hava sıcak.
Havanın sıcaklığı fazla.
Kıbrıs dün
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة. إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات.
Kıbrıs Barış Harekatı'nın 49. Yıl kutlama programına katılan herkese hoş geldiniz diyorum. Sevgili konuklar, bugün burada 20 Temmuz 2023 Kıbrıs Barış Harekatı'nın 49. yılını kutlamanın gururunu yaşıyoruz. 49 yıl önce Kıbrıs'ta canlarını ortaya koyarak fedakarca ve cesaretle savaşarak Türk Devleti'nin iradesini, kararlılığını ve haklılığını düşmana kabul ettirdiniz. Sizler 49 yıl önce kahramanca savaşarak soydaşlarımızın can ve mal güvenliğini sağlayarak Kıbrıs Türk'ünün lideri Rauf Denktaş kurucu Cumhurbaşkanı olduğu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kuruluşunda kale taşları oldunuz. Bu vesileyle gazi olmanın hakkı gururunu yaşıyoruz. Gösterdiğiniz kahraman ve cesaretinizden dolayı tüm Kıbrıs gazilerimizi gönülden kutluyorum. Kıbrıs Barış Harekatı'nda şehit olan 498 kardeşimizin 70 mücahit ve 270 Kıbrıs Türk'ünün şehit olduğu, başta Kıbrıs Barış Harekatı'na gerçekleşmesine için iradelerini ortaya koyan ve ebediyete intikal eden en O zamandan önce Cumhurbaşkanımız, Başbakanımız, Gazi Meclisimizin üyeleri, Türkiye Silahlı Kuvvetleri'nin Kıbrıs Barış Harekatı'nda komutan kademesinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kurucu Cumhurbaşkanı Rauf Denktaş ile bağımsızlığı mücadelesinde şehit olan TMT mensuplarına olmak üzere tüm şehitlerimizi ve aramızdan vefat edip ayrılan gazilerimize Türkiye Muharip Gaziler Derneği adına rahmet ve saygıyla anıyorum. Hayatta olan gazilerimize de sağlıklı uzun ömürler diliyorum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşları kardeşlerimizi kurdukları Cumhuriyet'in canlı bağı altında her ve bağımsız bir şekilde yaşamalarında sağlıklı mutluluklar ve başarılar diliyorum, arz ederim.
Hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet. Hayırlı günler diliyorum. Hayırlı günler. Teşekkür ederim. Sağ olun. Görüşürüz.